Emekli maaşlarına yüzde on beş virgül yetmiş beşlik zam yapıldı. Bu zammın ardından gözler emeklilere ödenen bayram ikramiyelerine çevrildi. Kulislerde ikramiyelerin en az üç bin beş yüz liraya, en fazla ise dört bin beş yüz liraya yükseltilebileceği konuşuluyor. Ancak hükümet kanadından resmi bir adım atıldığına dair açıklama gelmedi. Bayram ikramiyesi uygulaması ilk olarak iki bin on sekizde bin lira olarak hayata geçirildi. iki bin yirmi birde bin yüz liraya, iki bin yirmi üçte iki bin liraya, iki bin yirmi dörtte ise yüzde ellilik bir artışla üç bin liraya yükseltilmişti. Şimdi ise emekliler bu rakamın enflasyon karşısında artırılmasını bekliyor. Türkiye genelinde on altı milyon altı yüz elli bin emekli bulunuyor. Mevcut üç bin liralık bayram ikramiyesi bile bütçeye yaklaşık yüz yüz on milyar liralık bir yük getiriyor. Dolayısıyla olası bir artışın kamu maliyesine etkisi dikkatle değerlendiriliyor. Yetkililer nihai kararın bütçe dengeleri doğrultusunda şekilleneceğini belirtiyor. Ramazan ayının bir Mart'ta başlayacak olması nedeniyle ikramiyelerin de önümüzdeki günlerde yeniden gündeme gelmesi bekleniyor. Hükümetin bu konuda nasıl bir yol izleyeceği merak edilirken emeklilerin gözü kulağı yetkililerden gelecek açıklamalarda olacak.